Merhaba gençler, genç adayları dersime hoş geldiniz. Ben Burcu Hocanız. Bugün sizlerle birlikte dağılma özelliği ve ortak çarpan özelliği üzerinde duracağız. Tamam. Hazırsanız hemen derse başlıyorum. Şimdi zaten sizlerde, öğrencilerde hep şöyle bir şey vardır. Ya bütün öğretmenler aynı şeyi söylüyor. Hele de Burcu Hoca'ya göre zaten bütün konular çok önemli. <laughs> Değil mi? Ya ama yani şimdi demeden de olmuyor. Bunlar gerçekten önemli. Tamam. Yani aslında çok basit şeyler fakat nasıl söyleyeyim? Ya nasıl biz her sabah kahvaltıda yumurta yiyoruz ya. Bu da bizim lise hayatımız boyunca, ortaokul hayatımız boyunca kullanacağımız basit bilgiler. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi dağılma özelliği ne demek? Önce isterseniz bir bundan bahsedelim. Dağılma özelliği adından da belli olduğu gibi dağılacak. Tamam. Yani burada bir işlem herhangi bir işlem üzerine dağılacak. Ve biz bunu şu şekilde yapıyoruz. Şimdi tabii içinizden çoğu diyor ki hocam sen niye uzatıyorsun? Ben 13 ile 8'i toplayıp 7 ile çarparım, cevabı zaten bulurum. Ya zaten mesele o değil. Tamam. Şimdi buradaki amaç şu. Bizler hani dersi sadece olması gerektiği gibi anlatamıyoruz. Size yazılılarınız var. Denemeleriniz ve soru bankalarınız var. Ben müfredatta bunların hepsini sizlere o yüzden anlatmak zorundayım. Şimdi hocanız kalkıp size dedi ki bunu dağılma özelliğinden faydalanarak yapın dediği anda sen eğer o işlemi yaparsan hoca da sana sıfırı verse müstehak. Anlatabildim mi? Bence anladık. Dağılma özelliği istiyorsa yapacaksınız. Şimdi bakın, dışarıdaki sayıyı içerideki parantezin içinde ne varsa, kaç tane bakın, kaç tane sayı varsa hepsine dağıtıyoruz. Ve şu oluyor. Yani diyor ki önce 7 ile 13'ü çarp. 7 çarpı 13. Arada ne işlemim var? Toplama. Zaten toplamaya dağılma özelliğini görüyoruz. Sonra 7'ye kime dağıtacağım? 8'e. İşte buyurun tanışın. Dağılma özelliği bu. Tamam. Şimdi 7 ile 13'ü çarparsak 7 kere 3 21. Elde var 2. 91 burası. 7 kere 8'im 56. O da 147 olur canlarım. Anlaştık mı? Yani şunu istiyorsa mecbur bunu yapacaksınız. Yoksa ben de hani bunu size niye anlatayım ki? Bu işlem geldiğinde tabii ki 13 ile 8'i topla 7 ile çarp bitir.
Geldik buna. Mesela burada da bak aynı şey. Şimdi normalde ben bunun alanını böyle mi bulurum? Hayır. Yani direkt kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani nedir? 8 çarpı 15'tir. Haksız mıyım? Bunda gerçekten ben de sizinle birlikteyim. Yani aynı taraftayız. Ama malum dediğim gibi şimdi soru bunu istiyorsa ya da ne bileyim test çözüyorsunuz şıklarda ay şıkkı bulamadınız. Ne yapacaksınız? İşte BAP hocanız sırf bunun için size bu videoyu hazırladı. Yoksa aslında çok da bir ne diyeyim hani bilmenizi gerektiren bir şey değil. Dikdörtgenin alanını çarpmanın toplama üzerine dağılmasını kullanarak yapınız. Yani biz alanda kısa ve uzun kenarı çarpıyorduk ya. Burada yapacağınız olay şu. Şimdi kısa kenarda bir tane sayı var. Yani ben size diyorum ki 8'i alın. 3 ile 12'nin toplamına dağıtın. Haksız mıyım? Dağılma özelliğini öğrendik ve benim size tek bir tavsiyem ve ömür boyu kullanılacak bir tavsiye. Lütfen dağılma özelliğini yaparken okları koyun. Oklar size kimleri çarpacağınızı müthiş gösteriyor. Tamam. Şimdi ben önce 8'i 3 ile çarpacağım. Arada toplama işlemi. Sonra 8'i 12'ye dağıtacağım. Yani çarpacağım. Buradan 24 artı 96. O da 6, 4, 10 elde var 1. 9, 2, 11 kaç yapar? 120 yapar. Zaten bence bu iki örnek herhalde anlamanıza sağlamıştır. Hadi bakalım devam. Burada ne diyor? Çarpma işleminin çıkarma işlemine dağılma özelliği. Zaten çarpmaya, toplamaya ya da çıkarmaya ne yapar? Dağılabilir. Aynı mantık, hiçbir farkı yok. Ya kime dağılırsa dağılsın bizim yapacağımız iş dışarıdaki arkadaşı içerideki bütün arkadaşlara dağıtmak. İçeriği toz duman ediyorsunuz yani. Tamam, içeri girip dağıtıp kavganızı çıkarıyorsunuz arkadaş. O zaman 14 çarpı 20 işlemim çıkarma, 14 çarpı 8 olur. 14 ile 20'yi çarpar isek 280 olur. Eksi bu da 8 kere 4 32, elde 3 112. Şimdi şurada hemen çıkarmamızı yapalım. 8 burada 7 1 6 1 168 ne olur? Cevap olur çocuklar. Tamam. Şimdi Alın size yeni nesil soru. Bana göre yeni nesil. Çünkü yeni nesiller bu şekilde. Ve şimdi muhteşem bir soru okuyalım. 7 rakamının bulunduğu tuşun bozuk olduğu bir hesap makinesi. Herkes zaten hesap makinesini kullanmıştır, biliyordur. Bu hesap makinesinde 57 çarpı 42 işlemini yapmak isteyen bir kişi bu hesap makinesini kullanarak bu işlemi nasıl yapar? Şimdi hadi buyurun. Şimdi sen burada 57 ile 42'yi çarpabilir misin? Hayır, çünkü 57'yi yazamıyorsun. Niye? 7 bozuk. Ha. O zaman biz burada ne yapacağız? 57'yi farklı bir şekilde yazacağız. Ha, burada serbestsiniz. Şimdi ister iki sayının farkı şeklinde yazın, ister toplamı şeklinde yazın. Tamam. Peki ben 57'nin yerine düşünüyorum. 60 eksi 3 yazsam olur mu? Bakalım. 60 eksi 3 57'yi veriyor mu? Veriyor. Peki 60 ve 3'te kullandığım rakamlarda 7 var mı? Yok. Yani hesap makinesinde yazabiliyorum. O halde çarpı 42 diyeceğim. Ve size bu soruda bir şey daha göstermiş olacağım. Biz dağılma özelliğini yaparken her zaman soldan sağa, yani böyle yapmayız. Bu şekilde de yapabilirsiniz çocuklar. Anlaştık mı? Ha, öğretmenim benim böyle kafam karıştı. Yani bu biraz bana tuhaf geldi diyorsanız çarpmanın değişme özelliği var. 42'yi başa alıverin. Tamam mı? Ya bizde çareler tükenmez çocuklar. Al başa alıverdim. Buradan dağıtın. Hiçbir mahsuru yok. O zaman 42 çarpı 60 eksi 42 çarpı 3 oldu. Burası 6 kere 2 12, elde var 1, 25, bir tane sıfırı koyduk. 3 kere 2 6, 126. Hemen kenarda çıkarmamı yapıyorum. 4, 11'den 2 çıktı 9, 4'ten 1 3, 2394 çıkar. İşlem hatalarımız olduysa affola, artık o kadar idare edeceksiniz. Nasıl soruydu ama muhteşem. Evet, bu videodaki bence en güzel soruydu. Haydi bakalım <clears throat> devam edelim. Şimdi küçük sorularımızı yazdık. Bakın görüyorsunuz. Ne diyor? 6 çarpı 20 artı 9 işlemini dağılma özelliğinden yararlanarak bulunuz. Mesela şıklarda eğer bunu hani sormuş olsa siz şıklarda neyi arayacaksınız? Şimdi yazacağım, eşitliği arayacaksınız. Oklarımı önce koyuyorum. 6 kimlere dağılacak? 20 ile 9'a. 6 çarpı 20 artı. Hep bu işlemi araya koyuyorsunuz. 6 çarpı 9. Mesela şıklı bir soruysa hemen bunu şıkta bulup işaretliyorsunuz. Tamam. Hesaplamamı istiyor.
120 artı 54 174 bizim neyimiz? Cevabımız olur çocuklar. Geldim yine yeşil soruma. Burada tekrar etmiş oluyoruz. Dediğim gibi yani ben de tabii ki 9'dan 3'ü çıkarıp hemen 6, 6 ile 12'yi çarp 72'yi tabii ki yaparım. Ama bu cümleyi duyuyorsak sizden istediği bunu benim yaptığım gibi yapmanız, tamam? Zor bir şey değil ve üşenmeyin. 12 çarpı 9 eksi 12 çarpı 3 dedik. Burası 108 eksi 36. 8'den 6 çıkarsa 2. Bakın 72 ne yaptı? Çıktı çocuklar. Tamam. Geldik mavi soruya. Şimdi bir de bu iki soru. Yıldız koyuyorum. Bu arada yine söylüyorum. BAP defterlerimiz tutuluyor mu? Bence tutun. Mükemmel bir yani özel dersten bile daha güzel bir deftere sahip olacaksınız. Ekran fotosu alıp kırpıp çıktı alabilirsiniz. Ama yazmak her zaman daha güzel. Şimdi bu iki soru çok güzel. İzleyin. 50 çarpı 103 işlemini çarpmanın toplama üzerine. Şimdi bir şey soracağım. Ben 50'yi parçalamaktansa 103'ü hani toplama demiş ya, 100 artı 3 yazarım. Böylece bol sıfırlı çarpma işleminin güzelliğinden de faydalanmış olurum. Haksız mıyım? Haklıyım değil mi? O zaman 50 çarpı 103'ü parçaladım. 100 artı 3 oldu mu? Oldu. Hemen meşhur oklarımızı koyduk. Tamam mı? Ne oldu? 50 çarpı 100 artı 50 çarpı 3 oldu. Bakın bol sıfırlı. Burası 5000 artı 150. O da 5150 oldu. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bu sanki normal çarpma yapmaktan daha kolay oldu valla. Bence öyle oldu. Ya ben öyle hissettim. Geldik pembeye. 32 çarpı 49 işlemini çarpma işleminin çıkarma üzerine dağılma özelliğini. Şimdi burada yapacağınız sahtekarlık ve püf noktası şu. Toplama ya da çıkarma üzerine dağılma dediği zaman sıfırlı ayarlamaya çalışın. Anlaştık mı? Mesela ben burada ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? 49'u parçalayacağım. 49'u 50 eksi 1 diye yazacağım. Tamam? Ve dağılma özelliğimi kullanıp çarpmamı bitireceğim. Yine yazıyoruz. Önce 32 ile 50 çarpılacak. İşlemimiz eksi. Sonra da 32 ile 1 çarpılacak. 5 kere 2 10. Elde var 1. 15 1 daha 16. 1 sıfırımı ekledim. Eksi 32. Şimdi çıkartalım. 10'dan 2 çıktı 8. 9'dan 3 çıktı 6. 5, 1. İşte bizim cevabımız olur çocuklar.
Vallahi şaka maka eğlenceli de oldu aslında yani şu anda. Değil mi? Dersimiz güzel gidiyor. Ve geldik. Ya bakın burada gerçekten ama bana güvenin. Bu var ya, ortak çarpan parantezine alma. Şimdi arkadaş bu 8. sınıf konusu anlatıyorum. Lisede, bırak liseyi, üniversite sınavında özdeşlikler ve çarpanları ayırma diye bir konu var. Orada efsane ve vazgeçilmez bir özellik. Ve siz bunu şu an öğreniyorsunuz bak 6. sınıfta. Tamam. Şimdi ortak çarpan parantezine alma. Aslında burada ismi belli. Diyor ki ortak. Şimdi ya mesela bunu şekilsel göstermek istiyorum. Tamam mı? İyi izleyin şimdi. Mesela bu kalemlerde BAP Hoca yazıyor değil mi? Yazıyor. Peki şurada pembeyle turuncu kalemlerimi koymak istiyorum. Tamam mı? Şimdi benim elimde iki tane terim var. Görüyorsunuz değil mi? Yani bu ayrı bir terim. Şu da ayrı bir terim. Okey. Arada toplama ya da çıkarma. Önemli değil. Biz buraya takılmıyoruz. Tamam. Şimdi neden? Zaten toplama ve çıkarma sayesinde ben elimde kaç tane terim olduğunu buluyorum. O zaman benim elimde kaç terim var? 2. Bunu cebimize attık. Şimdi peki size soruyorum. Bu iki terimde ortak olan kalem kim? Pembe diyemem. Turuncu diyemem. Değil mi? Şu an hepiniz söylüyorsunuz. Öğretmenim BAP Hoca yazan kalemler ortak çarpandır. İşte süpersiniz. İşte diyorum ki burada ben. Siz bu ortak çarpanı alıyorsunuz, tamam mı? Başa koyuyorsunuz. Tabii başa koyarken tek bir tane olarak koyuyorsunuz ve bu iki arkadaş olduğu yerde işlemiyle birlikte kalıyor. Tamam. Görsel anlatmaya çalıştım. Bakalım ne kadar anladık. Şimdi gelelim örneğimize. Bakın toplama var, çıkarma var. Ne dedim? Toplama ve çıkarma sayesinde ben terim sayısına ulaşıyor muyum? Evet. Burada kaç terim var? 2. Burada kaç terim var? 2. Efsanesiniz. Burada AB ile AC var. Bakın ortak bas bas bağırıyor. Kim? A. Ne dedim? Az önce kalemi hatırlayın. İkisini birden aldım ama başa bir tane geçti. Yani ben A'yı başa alıyorum ve kimler kaldı? Pembe ve turuncu kalemleri hatırlayın. B ve C işlemiyle beraber kalır. Yani B artı C olur. O zaman buraya gelelim. Burada kimler ortak? X'ler ortak. Aldık mı bunu başa? Aldık. Alınca kimler kaldı? Y ve Z Eksisiyle beraber y eksi z olarak kalır çocuklar. Önemlidir. Belki eğlenceli ve basit de geldiyse ne mutlu bana. Ve son noktamı, püf noktamı koyuyorum. Hazır mısınız? Bakın burası çok önemli. Çok önemli. Ortak çarpan parantezine almak aslında dağılma özelliğinin tersidir. Ta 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 tam. Diyeceksiniz ki nasıl? Şimdi bakın, tersten gidelim. Biz az önce bunu öğrenmedik mi? Ben size x'i çıkarmaya ya da toplamaya, dağıtmayı anlatmadım mı? Anlattım. Ne yapıyordunuz? Oklar koyuyordunuz. Haksız mıyım? Ve sonra şöyle yazmadınız mı? X çarpı y eksi x çarpı z. Aa, bakın verdi mi? Gördünüz mü? İşte bunlar hep sizin için anlatacağım püf noktaları, sahtekarlıklar ve hileler. Yani yaptığınız işlemin doğruluğunu ne yapabilirsiniz? Dağılma özelliği yaparak bulabilirsiniz. Haydi bakalım devam edelim. Aşağıdaki işlemleri ortak çarpan parantezine alınız. Bakın şimdi önce ortak çarpanları belirleyin. Tamam. Mesela burada kim? Herkes gördü değil mi? 10. Ne yapıyorum? 10'u başa alıyorum. Kalanları yazıyorum. Burada ne kaldı? A. İşlem artı. Burada ne kaldı? B kaldı. Kalanları göremiyorsanız eğer şöyle yuvarlak içerisine de alabilirsiniz. Tamam. Size böyle gülümser bu şekilde. Hadi bakalım devam. Mesela burada hocam çok kolay, 8'ler bağırıyor. Yani bağırıyor. 8'i başa aldık. Açtık parantezi. Bakın burada kim kaldı yine? X. Yine yuvarlak içine alabilirim. Eksi. Burada kim kaldı? Y. İşte olay bu. Peki ekran başındakiler, haydi bakalım buradaki ortak çarpan kim? Söyleyin. Aferin. 13 diyenleri tebrik ediyorum. Bunlar ortaktır. Artık direkt herhalde 8 artı 17'ye şak diye yazabilme bilgisine sahip oldunuz. Devam edelim. Hadi bakalım söyleyin, burada kim? Süper. 17 parantezine aldık. Peki şimdi bana içeriye ne yazacağınızı söyleyin. Süpersiniz. 12 eksi 10 yazarız diyenleri tebrik ediyorum. Ve bakın burada da şimdi 7'ler ortak, tamam. Başa alabilirsiniz. Önemli değil. 7'yi başa aldık. Kim kaldı?
10 artı 5 kaldı çocuklar. Yani bence inşallah anlaşılmıştır. Bu örnekleri o yüzden yazdım. Hatta şu anda aklıma bir şey geldi. Sizler için bir özel ortak çarpan parantezine alma anlatacağım. O da şu. Bu da benden size hediye olsun. Tamam mı? Çünkü burada bir gıcık durum var. Şimdi herkes baktı. Hocam dedi çok basit, ortak çarpanımız burada 4 dedi. Doğru, orada sıkıntı yok. 4'ler ortak çarpan. Harikasınız, başa aldık. Peki hiç dikkat ettiniz mi? Hep parantezin içinde iki tane ifade oldu mu? Oldu. Çünkü benim iki terimim var. Tamam? Tekrar söylüyorum. Benim iki terimim var. He. Şimdi burada millet A yazıp bırakıyor. Ben o zaman sabahtan beri hep boşa mı anlattım? Ne diyorum? Kalanları işlemleriyle beraber yazın diyorum. Bak aslında veriyorum orada size coşkuyu ve sahtekarlığı. Öğretmenim tamam hadi artıyı koydum. Böyle mi olacak? Hayır. 4. 4'ü nasıl düşünebilirsin? 1 çarpı 4. Haksız mıyım? Zaten bu gizli bir de sizin canınıza çok tükürecek, haberiniz olsun. Şu an herkes A demeye başladı. O zaman A artı 1 olur çocuklar. Bu gizli biri unutmuyorsunuz. Tamam. Geldik pembe sorumuza. Şimdi 30 çarpı 12 artı 7 eşit 30 çarpı kutu artı üçgen çarpı 7. İşleminde çarpmanın toplamı üzerine dağılma özelliği verilmiştir. Buna göre kutu artı üçgen neye eşittir? Şimdi ben alırım önce mis gibi şunu dağıtırım. Haksız mıyım? Hiç de acele etmem. Çünkü işlem hatasını sevmem. Bu 30 çarpı 12 artı 30 çarpı 7 olur mu? Olur. Şimdi şurayla kıyaslıyorum. Ha, burası ne oldu? Kutu. Üçgen çarpı 7 diyor. Ha, o zaman üçgenim de 30 oldu. O halde kutu artı üçgen 12 artı 30'dan 42 olur sevgili 6. sınıf öğrencilerim. Evet, geçmiş olsun hepinize, bir dersin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste yine görüşmek üzere. Bay bay.